Merhaba arkadaşlar. Biyoenformatik ve Genetik bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda bölümü mümkün olduğunca tanıtmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Biyoenformatik ve Genetik bölümü bir lisans bölümü, yani eğitim süresi 4 yıl. Şayet hazırlık sınıfı varsa da tabii ki 5 yıl oluyor. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. TYT'de Türkçe ve matematik testleri çıkıyor arkadaşlar. TYT'nin sizin sayısal puanınızın oluşmasında %40 etkisi var. AYT'nin ise %60 etkisi var. AYT'de sizin çözmeniz gereken testler sayısal puan için matematik ve fen testleri yine her biri %30 etkili. AYT'de yer alan diğer testleri de çözmekte serbestsiniz arkadaşlar. Eşit ağırlık ve sözel testlerini. Yalnız o testlerden çözdüğünüz sorular sizin sayısal puanınızı etkilemiyor. Sadece eşit ağırlık ve sözel puanlarına da sahip olmuş oluyorsunuz. Böylece alan dışı tercih yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bu bölüm bitirenler adli tıp kurumları, biyoteknoloji firmaları, enerji sektörü, genetik araştırma merkezleri, ilaç şirketlerinin araştırma geliştirme bölümleri, sigorta şirketleri, tarım ve gıda endüstrisi, tıp fakültelerinin ilgili birimleri veya üniversitelerde görev alabiliyorlar. Peki yaptıkları iş ne bu bölüm mezunlarının? Çeşitli biyolojik yöntemler kullanarak canlılarla ilgili genetik analizler yapmak, ülkedeki biyolojik çeşitliliğin korunması ve biyoteknolojik olarak değerlendirilmesini sağlamak. Arkadaşlar, KPSS atamalarına baktığımızda merkezi atamalarda son 5 yılda bu bölüme hiç kontenjan verilmediğini görüyoruz. Yalnız açıktan alımlar yapılıyor mu? Herhangi bir kurum bu bölüm mezunlarını açıktan alımla alıyor mu? Ondan emin değiliz. İlgili kurumları sizin ilanlarını takip etmeniz gerekiyor. Maaş konusuna değinelim. Şayet bu bölümden mezun olup bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde yine 3 ila 4000 lira arasında çalışmanız mümkün. Özel sektörde maaşlar biraz daha düşük oluyor. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa bölüm hakkındaki güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. O kısmı da incelemenizi tavsiye ederiz. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler için elizan.net adlı web sitemizde bölümü ayrıntılı olarak tanıttık. Dilerseniz Google'a biyoenformatik ve genetik bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşıp bölüm hakkında merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.